İsterim, isterim, isterim.
Ne istiyor bu?
Lastik ayakkabı.
Değil, değil, değil.
Ya ne?
Converse.
Buyur.
Converse, Converse, Converse.
Hani lastik pabuçlar, bu başka bir şey.
Daha Converse'in ne olduğunu bilmiyor.
Ne olduğunu ne bileyim evladım. Kuş mu çiçek mi söyle de öğreneyim.
E canım, lastik ayakkabı.
Converse.
Senin anlayacağın söylediğim marka lastik ayakkabı.
İsterim, isterim, isterim.
Emme basma tulumba gibi niye tepiniyorsun acanım kızım? Baş üstüne bugün aylığımı zamlı aldım zaten. Allah bin şükür. Tam iki bin beş yüz lira. Ya kaçaymış bu pabuçlar?
dört yüz elli lira.
Düzineyle mi satıyorlar bu merede?
Bir çifti dört yüz elli lira.
Aman kızım, sen mi pabuçları giyince yüz metre on saniyenin altında koşacaksan helal olsun. Boğazımızdan keser alırız. Söyle bakalım niye istiyorsun bu pabuçları?
Yelizim var, şenizim var, yelizim var. Halenim var, jalenim var, lalenim var.
Bizim de harcımız var, borcumuz var, kiramız var. Ama peki alacağım. Kızım, yavrum, gel sana ne aldım?
Ne aldın?
Bak.
Bak.
Aa, e bu Converse.
Ya ya, Converse ya. Sonunda başardım, aldım kızım.
Ama Converse'in modası geçti baba. Nike moda Nike, çok geç kaldım.
Ne? Ne? Ne?
Ama Converse'in modası geçti baba.
Nike moda Nike, çok geç kaldım.
Nike moda Nike, çok geç kaldım.
Ne?
Bir tane daha. Ne?
Ne? Ne?
Kocaman. Ne?
Ne?
Kameraya bak, dört yüz elli lira.
dört yüz elli lira.
Şimdi çok büyük bir paraymış gibi söyleyeyim. dört yüz elli lira.
dört yüz elli lira.